Gel yanıma doğru biraz.
Tamam hocam.
Al gel basalım. Birkaç tane al, fazla alma. Birkaç tane al. Gel. Gel böyle. Evet. Aşağı bak.
Tamam hocam.
Hadi tut boncuğu. Geçirelim. Evet, geçirelim.
Öyle bir şey yapmışız ha.
Evet, çok güzel. Aferin.
Burası
Mont lazım dedi, ne alayım dedi.
Evet.
Ha. Geçen ben de denemiştim bunlardan ya şeyde.
Çok güzel.
Kilo da vardı galiba.
Keçeden cüzdanlar, işte kapı süsleri, boncuk diziyorlar, takı yapıyoruz. Tabii psikomotor beceri dersi olduğu için zorlandığımız oluyor zaman zaman. Ama onlarla çalışmak keyifli. Seviyorum.
Hacer Atmaca, özel eğitim öğretmeniyim. Çocuklarla ilgilenmeyi sevdiğim için ve çocuk psikolojisine ilgi duyduğum için tercih ettim. Öncelikle bizim çoğumuzun nasıl öğrendiğimizi hatırlamadığımız becerileri bu çocuklar yapmakta zorlanıyor. En basit tabiriyle kaşık tutmayı nasıl öğrendiğimizi çoğumuz hatırlamıyoruzdur bile. Ama bir özel eğitim öğrencisine kaşık tutmak, elini yıkamak, yüzünü yıkamak gibi bizlere hani çok basit görünen becerileri öğretmek, onların toplumda bağımsız bir şekilde hareket etmesini sağlamak tabii ki çok sevindirici oluyor. Çünkü artık kimseye muhtaç olmadan yaşamlarını devam ettirebilmelerine küçük de olsa katkı sunmuş oluyoruz.
Efendim?
Hadi geç.
Anadolu
Gel. Hoppa.
Poz vereyim.
Maviden at bakalım içeriye. At içeriye, aferin sana. Kırmızıya at.
Yöneteceğiz.
Kırmızıdan at. Selma Duman, özel eğitim öğretmeniyim. Çocuklarla iletişimim çok iyi olduğu için bu branşı seçtim. Çok iyi niyetliler ve sevgiye çok önem veriyorlar. Biz de aynı şekilde onları çok seviyoruz. İletişimimiz daha çok duygusal yönde oluyor. Yüzümüze bakıyorlar, bizim onları sevdiğimizi, sevmediğimizi ölçüp ona göre bize çok daha güzel yaklaşıyorlar. Onlar da yardımlaşmayı çok seviyorlar. Birbirlerini çok seviyorlar.
Yani severek yaptıktan sonra çok fazla bir zorluk olmuyor. Sadece bazen küçük çocuklarımızda birazcık kıskançlık oluyor, paylaşmama oluyor. Biz de hani ne şekilde onları üzmeden, yormadan bu sorunun üstesinden geliriz. O şekilde birazcık problem yaşıyoruz. Yoksa onun dışında severek yaptığımız için çocuklar da işin içinde olduğu için çok büyük bir zorluk çekmiyoruz. Çocukların kendilerine hobi oluşturmaları ve mutlu vakit geçirme yollarını öğrenmeleri beni çok mutlu ediyor. En çok bununla mutlu oluyorum. Çocukların kendilerine hobi oluşturmaları ve bu hobilerle kendilerini mutlu hissetmeleri. Onlar mutlu oldukça biz de mutlu hissediyoruz. Kendi zamanları nasıl değerlendireceklerini öğreniyorlar. Böyle olduğu zaman da dediğim gibi onlar da çok mutlu oluyor. Bu oyun yoluyla da öğrenmeleri onları ayrıyetten daha da mutlu ediyor.
Tutalım. Evet. Böyle bir dokun.
Erkan İyiliksever, okul müdürü olarak görev yapıyorum. Özel eğitim öğretmeniyim. Ben 2009 yılında sınıf öğretmeni olarak mezun oldum. Daha sonrasında özel eğitim kursuna giderek rehabilitasyon merkezinde 2 yıl görev yaptım. Bu işi çok sevdiğim için daha sonra özel eğitim alanında alan değişikliği yaparak özel eğitim bölümüne geçiş yaptım. Öncelikle rehabilitasyon merkezinde çalışırken öğrencilerle yaşamış olduğumuz farklılıklar bizi bu işe daha çok sevk etti. Çünkü onların özel ilgiye, özel sevgiye daha fazla ihtiyaçları olduğunu hissettiğimden bu alanda da kendimi geliştirmek istedim ve bu alana geçiş yaptım. Ben yaklaşık 3 aydır okul müdürü olarak görev yapıyorum burada. 30 tane öğretmenimiz var. Bunların 24'ü özel eğitim öğretmeni. Okulda öğrencilerimizin özellikle öz bakım, günlük yaşam becerileri ve toplumsal yaşam becerileri üzerine eğitimler veriyoruz. Öğrencilerimizin tuvalet alışkanlıklarından diş fırçalama alışkanlığına, yemek yeme alışkanlıklarına kadar öğretmenlerimiz yardımcı oluyorlar. Öğrencilerin bağımsız yaşam becerilerini elde etmesi için elimizden gelen her şeyi birlikte yapıyoruz. Biz öncelikle öğrencilerimizle burada çalışmaktan çok mutluyuz. Her işin olduğu gibi bizim mesleğin de zor tarafları var. Onlara sevgiyle yaklaşarak bu olumsuzlukları ortadan kaldırıyoruz. Öğrencilerimizin kazanmış olduğu en küçük bir beceri bile bizleri mutlu ediyor. Çünkü amacımız onları hayata hazırlamak. Hayata hazırlarken de biz onlara dokunabiliyorsak ne mutlu bize.